Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir koyuyor. Anasını a**** ya. Anasını a** ya. İzzet niye sinirlendi bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olmuş sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? He şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacay. Tam bir futbol cahilisin ya. Sen dedin ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gidip bana bir aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Boris mi yaptın ha, sen? Ha ya? Boris yaptım. Boris yaptım. Yani kaç şu tak. Ne çekiyorsun ya? Bize kendine gel ya. İzletin az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Rafael abi abi abi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalo. Hadi. Tamam evet, televizyon gibi ama televizyonum, Niye toparlıyorsun sen ya? Atıyoruz atıyoruz. atıyoruz hadi hadi bir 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 ceza alan verdi o Ananı yere gitti ya Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken bir ses var be Lanetin çıktı. Abi televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudum et kare. Biliyoruz. Aman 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 aman. Geldi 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 geldi. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Anladın Hoca bağırıyor mu? Senin bunu anladın S***! Seda. Son anda Hakan ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Topu hadi, bir hadi. Bir hadi. Ç Allah belanızı versin. Ha? Ha? Oyun mu oynuyor lan benimle. Ha? <laughs> lan! Aman belası televizyon Benden oyun oynuyor ya? Akıllı mı onlar? Ya bu ne ya Of Ölümünü ya Ayak koyan Gökhan Gönül. Mantukic. Yanında Ozan var. Ozan. Topu kurtardı. Sen, sen de döküp anan ağzını a**sın. Sen de döküp. Sen de döküp a**sın. Gökhan. Bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi hadi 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 hadi. Geldi geldi geldi. Geldi geldi. geldi, geldi. geldi, geldi. geldi, geldi.

Senin de sen ya. Şampiyon oldum. Ne Şampiyon. olmuyorsun Gel gel. Verir sen? Bak gel. Şampiyon oldum. bak. Nasıl kendini misin ya? Şampiyon oldum. Herhalde. Ha Facebook'a girersin. Al ya, Facebook gel. Nereye kusuyorsun? Facebook'a gir. Facebook'a girersin.